Eklem ağrılarına iyi gelmesi gereken bir baharatın neden her zaman işe yaramadığını hiç düşündünüz mü? Yemeğinize zerdeçal eklemek veya zerdeçal içeren takviyeler almak pek bir fark yaratmaz. Ve bu konuda yalnız değilsiniz. Meğer zerdeçalı nasıl karıştırdığınız, ne kadar tükettiğiniz kadar önemliymiş. En iyi zerdeçal bile, yararlı özelliklerini yok eden günlük gıdalarla birlikte tüketilirse boşa gidebilir. Detaylara geçmeden önce size küçük bir soru soracağım. Kaç yaşındasınız ve nereden gözlemliyorsunuz? Sağlığınızla ilgili diğer her şeyi de anlatabilirsiniz. Okuduğunuz için teşekkürler. Bu bilgileri yararlı bulduysanız, lütfen beğen düğmesine tıklayın ve size veya sevdiklerinize yardımcı olabilecek daha fazla basit sağlık ipucu almak için bize katılın. Şimdi, bu parlak sarı baharatın neden 60 yaşın üzerindeki ve her yaştan insanın ilgisini çektiğini konuşalım. Son birkaç on yılda zerdeçal, özellikle de ana bileşeni kurkumin, mükemmel bir imaj kazandı. Yüzlerce araştırma, zerdeçalın iltihabı azaltabileceğini, kalp sağlığını koruyabileceğini ve hatta yaşlandıkça hafızayı keskin tutabileceğini gösterdi. Ancak bir sorun var, mutfağınızda veya buzdolabınızda muhtemelen bulunan 3 günlük gıda ürünü, zerdeçalın etkisini zayıflatabilir. Bunları birlikte tüketmemelisiniz. Çünkü kurkumin emilimini durdurabilir veya azaltabilir ya da mide sorunlarına neden olarak zerdeçalın faydalarını azaltabilir. Bu nedenle bu makalede iki ana nokta ele alınacaktır. Önce zerdeçalın etkisini bozabilecek 3 gıdayı listeleyeceğiz ve bunların nasıl etki ettiğini açıklayacağız. Ardından, muhtemelen mutfağınızda bulunan ve zerdeçalın etkisini daha da artırabilecek bazı doğal bileşenlerden bahsedeceğiz. Sonunda, zerdeçalın antiinflamatuar etkisinin kazara azalmasını nasıl önleyeceğinizi ve onu diğer gıdalarla karıştırarak etkisini nasıl artırabileceğinizi öğreneceksiniz. 60 yaşın üzerindeyseniz, vücudunuzun her gün değiştiğini fark etmişsinizdir. Örneğin, sabah uyandığınızda dizleriniz veya parmaklarınız daha sert olabilir veya mideniz 30 yaşındayken olduğundan daha yavaş çalışabilir. Sabahları biraz sersemlemiş hissetmek normaldir ve eskiden bir gecede geçen ağrılar artık daha uzun süre devam edebilir. Bu küçük değişiklikler yaşlanmanın normal bir parçası olsa da, torunlarınızla oynamak veya ağrı hissetmeden işlerinizi halletmek gibi hayatın basit zevklerinden yararlanmanızı engelleyebilir. Bu nedenle birçok insan bitkisel ilaçlara yönelir. Doğu tıbbında yüzlerce yıldır kullanılan zerdeçal da hızla popüler bir seçenek haline gelmektedir. Ancak şaşırtıcı olan şu, zerdeçal deneyen birçok kişi onu baharat